Şurada suları ablam doldurdu. Ben aşağı koyuyor. Hiroş'um, Hiroş'um sallanıyor Hiroş'um. E bana bay bay yap. Hadi bay bay yap, bay bay yap. Takipçilere bay bay yap. Hı, canım benim. Sulara ablam doldurdu. Bura rüzgar böyle. Bak şöyle dolduruyor. Şunları şöyle. Hira, getir onları doldur. Hira, şunları getir arabaya koy anne. Getir canım. Yavaş. Yavaş usul canı düşersen. Koy. Böyle Nabat ablam. Burada değişik bir yer. Parkın bura burada. Şu suyumu koyayım şuraya. Hiroş'umu sallayayım. Hira sallanacak mı gel? Hadi biraz sallan da gidelim. Hayırlı sabahlar olsun canlarım benim. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Şurada park. Böyle. Hamamın, eski hamamın başı da taksi durağları. Taksi durağı. Su getirdim. Bugün de dedim size burayı değişik göstereyim. Kızı sall, sallanacak Hiroş'um. Canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Hiram'ı şöyle ablam bir ama iyi dur. Sallıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı işte öyle canlarım. Bir doldurdum. Sabah gittim. Bu ikinci şeyim. İkinci dönüşüm. Dedim hem çek, çektim video hem size göstereyim hem de biraz Hira dedi ebe sallanıyor. Dün ablan ekmek yaptı, yoruldum. Gece de geç yattım. Size bir kısa video yaptım. Canlarım benim. Hanife, Hanife niye ablana abone olmuyorsun Hanife?
Köylüm. Canım benim. Ben de gelesinim, sen de gelesinsin. Tanışırız inşallah kısa zamanında. İşte ablam diyecek ki, hayırlı haftalar olsun. Kusura bakmayın, belki öyle kelime ağzımda çıktı. Ben diyorum son haftamız olsun canlarım benim. Kusurum varsa affedin canlarım benim. Ablam bazı kelimeleri karıştırıyor, kusura bakmayın. Bacılarım, kardeşlerim, hakkınızı helal edin. Hani dün o ekmeği yedim de boğazımda da geçmedi. Canlarım benim, takipçilerim. Adamın şey oluyor ya, zoruna gidiyor. Niye? Hani göz hakkı çok zor, kurban olayım. Kendini bilene bilmeyene göz hakkını bilmez ama mecbur video çektiğimiz için şey yapacağız, göstereceğiz. Canlarım benim, bacı kardeşlerim. Hayırlı sabahlarınız olsun, hayırlı pazarınız olsun, hayırlı günleriniz olsun. Çoluk çocuğunuzla mutlu olun. Ayağınız taşa değmesin canlarım benim, sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olun, ablanızı desteksiz bırakmayın. İnşallah bayramda en son kısa zamanda birbirimize konuşalım, birbirimize şey edelim, sohbet edelim. Öyle mayalı mayalı sizin canınız isterse öyle kimi bilir kimi bilmez, hani bilir de kimi pişirmez. Ablanıza söyleyin, vallahi ben size kargoyla gönderirim canlarım benim. Siz benim bacımız, kardeşim oldunuz canlarım benim. Ben şimdi şu an kısa keseceğim. Şuraya böyle park canlarım benim böyle. Şimdi de Hiroş'um sallanıyor. Şimdi de hareket yapıyor. Böyle işte canlarım benim. Bir de şu kanalın şeyine gitseydik orada su var mı yok mu? Takipçilerimize gösterirdik. Hadi.
Gösterelim.
Su var yok bilmiyorum.
Ben bakıp geleyim mi?
Gel ikimiz bakalım. Bir ablalarına bay bay et. Ablalar de. İyi haftalarınız olsun canlarım benim de. E bana abone olun.
Evet.
Gel şu şeyi alalım da gel bakalım. Şu arabayı alalım. Hira. Hira. Gitme ebensiz gitme. Eben de gelir canım benim, gitme. Bir bak su var mı ki yok? Su var mı? Ha tamam dur, eben geliyor. Dur canım benim dur. Su varmış.
Hira! Aman annem. Bir de şurada çiçeğe baksaydık.
Hangi çiçek?
Kabak çiçeği var ya hani getirmişler mi? Bir de oraya bakıp gelelim.
Bak ebe. Ebe bak.
He. Bak can dostlarım, takipçilerim, suyu gördünüz mü? Kanal bu işi. Şöyle bir gidelim de gösterelim. Şurada böyle su. İnsanlar oturuyor, geçiyor. Şurası su. Ha Hira gel şöyle dönelim, gidip çiçeğe bakalım. Sen şu arabayı şöyle tut canım. Sen de ebene yardım et. Ha. Şöyle su. Biz şöyle çekelim de. Su böyle. Kanal boyu. Görünüyor mu ki Hira?
Görünüyor tabii. Bakayım. Evet, dur. Evet. Ha görünüyor şimdi.
Görünüyor mu? Ha tamam. Su bura.
Yukarıya çıkarma, oraya gözüküyor.
He. Tamam şöyle gidelim, şöyle gösterelim. Şöyle suyumuz, telefonumuz da <laughs> suyun içine girmesin de.
Düşerse
He. Bir düşerse alamazdık. Nasıl pis su akıyor. Şöyle tutturalım da görünsün. Telefonumuz içine girer. Ama nasıl bir... Ama su pis biliyor musun Hira? Pis su akıyor.
aynı buradan sürmez.
Pis su akıyor. Kanalın boyu burası. Canlarım benim. Kardeşlerim, takipçilerim. Bura böyle işte. Köprünün başı, Büyük Gölce'nin ağzı. Burada böyle her zaman su akar. Ben sizler için sabah geldim. Bir doldurdum, bu ikinci do doluşum. Dedim takipçilerime göstereyim. Ama şu suyla nasıl çıkacağız ki? Sen şöyle şeyi tut. Çek ebeni.
Tabii.
Kamerayı şey yap. Çek ha sen git. Sen, ha sen öyle tut, ben eben de suyu getirsin.
Gözüküyor mu ebe sen? Sen gözüküyor mu?
Ha, ben gözüküyorum, sen öyle git. Telefona mukayyet ol da canım benim. Bir an tutuyor, ebesi de suyu çıkarıyor. Ha, iyi tut canım. İyi tut, ortanı tut. Bir an. Ben eben şey yaparsan kam şeye bak. Kameraya tut. Ha, şimdi sen çık. Sen oraya çık, tuttun ebeni tut. Sen öyle çık, sen öyle tut.
Bugün bir manzara yaşıyorum. Sen orada bekle annem, öyle çekilsin.
Evet.
Sen gelme. <laughs> Canım benim, ebene. Dayanmıyor mu? Ama dikkat et anne. Hadi.
Bakalım.
Bir tarafında şey yok.
Hala be.
Çiçek yok halarda. Bakalım. Gel. Gel anne.
Kabak.
Sen şöyle gel. Kabak değil değil. Kabak çiçeği var ya, ona bakacaktım.
Kabak işte kabak.
Geç. Geç bir bakalım mı? Yok. Yok. Kabak çiçeği.
Canım, canım dondurma çek.
Dondurma mı? Şuraya da şöyle gösterelim. Hmm. Şöyle su akıyor. Şöyle bir saat aksın. Bacılarım, kardeşlerim, bak sabah size bu manzarayı göstereyim sizler için. Kalktım geldim. Dedim hep evin içinde olmasın. Dur bacılarıma göstereyim.
Kuş yap.
Böyle su akıyor canlarım benim, canlarım benim. Bacılarım, kardeşlerim. Ben şu an ablam kısa video yaptı size. Kapatıyorum. Hayırlı günleriniz olsun canlarım benim. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Hakkınızı helal edin canlarım benim. Allah'a emanet olun canlarım benim.
Ebe.
Nasıl güzel güneş çıktı. Şu suyu da böyle görün. İzleyin. Ha, kabak çiçeği yokmuş. Sere alacaktım kabak çiçeği. Seviyor bizim damat yazık.
Ebe.
O da yokmuş. Hadi canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Yine söylüyorum. Arzunuz, canınız ne çekiyorsa, nerelerdesin, Aksaray neyisini severseniz ablanıza sipariş verin. Ben size ne yaparım, ne ederim size ulaştırırım. Bir de mayalı canınız çektiyse falan. Yani hiç çekinmeyin, ablam size ayarlar gönderir canlarım benim. Hakkınızı helal edin. Bacı kardeşlerim, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Bacılarım, kardeşlerim, iyi haftalarımız gelsin. Canlarım benim, Allah'a emanet olun.